Bunca yıldır cevabını bulamadığımız soru: ne olacak bu memleketin hali? Her ne kadar bu soruyu daha çok Türkiye için kullansak söylesek de bu aralar Amerika için de çok geçerli. Madem diyorsun ki Türkiye'nin hali ortada ve ben de atlayıp Amerika'ya gelmek istiyorum ya da atlayıp geldiniz bile ve burada başka bir yere, bir eyalete, bir şehre taşınmayı düşünüyorsunuz. Gelin o halde bakalım Amerika'nın en yaşanabilir 3 şehri nereleriymiş? Öncelikle baştan tekrar söyleyeyim. Bu listeyi ben yapmadım arkadaşlar. Bu liste Forbes ve U-Haul tarafından ortaklaşa yapılmış bir çalışma. U-Haul'u biliyorsunuzdur eğer buradaysanız. Eğer değilseniz ya da duymadıysanız söyleyeyim. U-Haul bir taşıma şirketi arkadaşlar. Fakat daha çok adından da belli olduğu gibi U-Haul, yani sen taşı, size daha çok taşıma kamyonları ve taşımak için araç gereç bilmem ne kutu falan kiralayan, satan bir şirket. Amerika'da en büyük diyebiliriz. Ve tabii ki de Amerika'da en büyük dediğimiz için de doğal olarak ellerindeki o bilgi, o data paha biçilmez. İnsanların nereden nereye taşındığını ve nerelerin daha popüler olduğunu ve nerelerin daha çok nüfus kaybı yaşadığını çok net bir şekilde ortaya koyan dataya sahip büyük bir şirket bu. Birazdan bu 3 şehre göz atacağız ve 3 numaradan 1'e doğru gideceğiz. Fakat başlamadan önce hemen şunu da söylemek istiyorum. Bu liste yapılırken suç oranları, iş fırsatları, yerel vergiler ve tabii ki de o bölgenin iklimi göz önünde tutulmuş ve bu şekilde bu çalışma yapılmış arkadaşlar. Amerika'da bildiğiniz üzere 50 eyalet var ve yüzlerce şehir var. Bu yüzlerce şehir arasından sıyrılıp da ilk 3'e, 5'e hatta ilk 10'a girebilmek kolay değil elbette. 3 numarada benim de yaklaşık 2-3 hafta önce ziyaretine gittiğim ve bir müşterime ev aldığımız Raleigh, North Carolina şehri var arkadaşlar. Şimdilik nüfusu yaklaşık 500 binlerde olan Raleigh'nin tabii ki nüfusu hızla artıyor çünkü popüler bir yer ve insanların taşınmak için harekete geçtiği bölgelerden biri. Raleigh, North Carolina'da özellikle ön plana çıkan sektörler teknoloji, finans, imalat, üretim ve mobilyacılık. Hem okul puanlarının çok iyi olması hem de üniversitelerin çok başarılı olması, yaşam şartlarının çok iyi, çok kaliteli olması, ikliminin ılıman ve güzel olması ve tabii ki de iş fırsatlarının ve ekonomisinin güçlü olması sebebiyle Raleigh son zamanlarda zaten ilk 5'ten pek düşmüyordu. Bu aralarda da ilk 3 numaraya oturdu. Suburb dediğimiz şehrin hemen bitişiğindeki kasabamsı şehirler dediğimiz yerlere bakacak olursak da bunların içinden en iyileri Apex, Mooresville ve tabii ki de Cary bölgeleri oluyor arkadaşlar. Özellikle okulların çok çok iyi olması, suç oranlarının neredeyse yok denecek kadar az olması ve tabii ki de genel anlamda hayat kalitesinin çok yüksek olması nedeniyle bu gibi bölgeler üst seviyelere çıkıyor. Hadi gelin zıplayalım 2 numaraya. North Carolina'dan atlıyoruz ve Texas'a gidiyoruz. Texas'ın başkenti olan Austin, Texas şehrine geliyoruz. Austin bundan sadece birkaç yıl önce 1 numaradaydı. Daha sonra 3-4 numaralara geriledi. Fakat tekrar şimdi yine 2 numarada. Austin zaten ilk 5'ten çok nadiren düşen, düşse de hemen tekrar yerini geri alan bir şehir. Nüfusu 1 milyon. İklimi yine ılıman diyebiliriz fakat unutmayalım yazları gerçekten sıcak oluyor. Ve öne çıkan sektörlere bakacak olursak da teknoloji, sağlık, eğitim ve tabii ki başkent olduğundan dolayı devlet işleri ön planda bulunuyor arkadaşlar. Ve az önce bahsettiğim suburb dediğim şehir merkezinin hemen bitişiğinde bulunan biraz daha küçük şehirlere bakacak olursak en öne çıkan üçü Cedar Park, Round Rock ve Leander oluyor arkadaşlar. Bu bölgeler gerçekten çok güzel, çok kaliteli bölgelerdir. Austin aynı zamanda müzik konusunda da gerçekten adını ciddi şekilde duyuran bir şehir. Yıl boyunca yapılan büyük konserler ve tabii ki de iki büyük festival göz önüne tutulduğu zaman hareketin hiç bitmediği, çok nadiren sıkılacak zaman bulabileceğiniz güzelim mi güzel bir şehir burası. Bir numaraya gelmeden önce sizlere küçük bir bonus şehir söylemek istiyorum arkadaşlar. Nashville, Tennessee. Nüfusu şu an için 730 bin fakat çok yakın zamanda bunun çok daha farklı yerlere, çok daha yüksek yerlere geleceğini birçok kişi görebiliyor. Bunlara ben de dahilim. Ve Nashville'deki öne çıkan sektörlere bakacak olursak sağlık, turizm ve tabii ki de müzik. Benim gözümde apayrı bir videoyu hak eden çok farklı, çok değişik, çok güzel bir şehir. Bunu eğer istiyorsanız aşağıya hurra yazın, seve seve büyük keyifle burayla ilgili sizlere çok güzel bir video hazırlarım arkadaşlar. Ayrıca kısaca yine suburb dediğimiz şehir merkezinin bitişiğindeki yakın şehirlere bakacak olursak En öne çıkanlar arasında Spring Hill, Bellevue ki Seattle'ın yakınında da bir Bellevue var. Orası da gerçekten çok güzel. Ve aynı zamanda Brentwood dediğimiz bir bölge. Buralar gerçekten çok güzel, çok kaliteli yerler arkadaşlar. Dedik ve hop bir numaraya geldik. Şimdi bir numaraya gelmek için ne yapıyoruz? Bindiğimiz uçağa tekrar binip geldiğimiz yere tekrar geri dönüyoruz. North Carolina eyaletine. Evet, listede ilk 3'e iki şehrini birden sokan bir eyalet. İlk üçü biliyorsunuz Raleigh'di. Bir numaraysa Charlotte arkadaşlar. Dediğim gibi bu aralar en çok Amerika içerisinden göç alan, bu arada küçük bir parantez açmak istiyorum. Bunu birkaç yorumda daha önce görmüştüm. Bazı arkadaşlar bu videoyu Türk arkadaşlarım için yaptığımızı düşünüyorlar. Şu anlamda oraya taşınanların Türk olduğunu düşünüyorlar, varsayıyorlar. Hayır, benim size verdiğim Amerika içerisindeki veriler arkadaşlar ve bu elbette içlerinde Türkler de tabii ki vardır. Fakat genel anlamda Amerikalıların veya Amerika'da yaşayan bütün insanların en çok rağbet ettiği, en popüler olan bölgeleri ve şehirleri sizlere anlatıyorum deyip parantezi kapatıyorum ve devam ediyorum. Nüfusu şimdilik 950 bin ve dediğim gibi şimdilik 950 bin. Çünkü yakın zamanda buranın da nüfusunun hızlı bir şekilde artacağı konusunda birçok kişi hemfikir. Charlotte şehrinde öne çıkan sektörlere baktığımızda da bilim ve teknoloji sektörleri, sağlık hizmetleri ve finans ve ticaret sektörleri en ön planda bulunuyor arkadaşlar. Gerek ılıman ve güzel iklimiyle, gerek sıcak insanlarıyla, gerek suç oranlarının makul seviyelerde bulunmasıyla, gerekse okul puanlarının gayet iyi olmasıyla ve aynı zamanda tabii ki de oraya gidip de parasız çulsuz kalmamak ve bir iş bulmak, iş kurabilmek adına çok da zorluklar yaşamayacağınızı ön planda tuttuğumuz zaman Charlotte, North Carolina bu senenin bir numaralı şehri olarak listede yerini buluyor arkadaşlar. Gerek ülkemizde bugünlerde olan biten saçmalıklar, gerekse buradaki tuhaf tuhaf politik ve sosyal durumlardaki yine tuhaflıklar göz önünde tutulduğu zaman insanlar da her zaman doğal olarak biraz daha huzurlu bir yer arayışı, çabası bugünlerde daha da çok arttı diyebilirim. O yüzden ben de sizlere elimden geldiğince senede bir her yıl en yaşanabilir yerler nereler, bunun listesini tabii ki de çalışmalara, araştırmalara ve verilere dayanarak sizlere sunmaya elimden geldiğince çalışıyorum arkadaşlar.
Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz oğlum sevinçten havalara zıplayacaktır. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
<laughs> Çok güzel uçtun lan. <laughs> Gel. Hoppa. Sana thank you.
Hey, help me.
Tamam. Hadi gel çık bakalım buraya.